Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte, evet arkadaşlar, bundan önceki zaten Dendimen videosunda zaten bilenler biliyor. Ee, oradan zaten izlediyseniz bilirsiniz. Arkadaşlar bugün turnuva modunu oynayacağız. Ee, neden turnuva modu oynayacağız? Çünkü hep görevler modu geliyordu arkadaşlar. Bu sefer de turnuva modu yapayım dedim. Ee, aklımda zombi modu ile ilgili birkaç challenge var aslında, var ama arkadaşlar onu ne zaman yaparım bilmiyorum ama bugün bu turnuva modu oynayacağız arkadaşlar. Bir farklılık olsun dedim. Bir de bugün haftanın ilk günü arkadaşlar, öyle bir şey yaptım. Ee, şöyle bir şey var. Benim aslında normal tacım falan yüz tane yani e, onlarca tacım vardı arkadaşlar ama işte bu telefon sıfırlandığından dolayı bunları e, karşı yapamadım. E, aslında daha bu telefonu alır almaz ilk gün direkt bunları bayağı taç yapmıştım ve Google Play aslında bunlar bağlıyken bunlar taçta vardı ama silinmiş arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Bu videoda arkadaşlar ne yapacağız biliyor musunuz? Çılgın zorlukta gireceğiz. E, Kılıç avatar olabilir aynen. Kılıç avatar benim işime yarayacak ve arkadaşlar son maçta KAİ Rider basacağız. Ee, şimdi kostümlerde full tabi şey var. Ee, şunlara bir tabi kostümlere gel geleceğiz. Ee, bu yaprak kostümü daha iyi aslında da. Yani yaprak kostümü de ne kadar iyi şov yapacağımı gösterebilirim. Evet. Full şey de kalabilir. Ama yani tamam öyle yapalım. Son maçta belki şey yapabiliriz yani. Van, tüm askerlerimize Van kostümü giydiririz. Hani Maroka'yı bölümünde öyleydi ya. Hani işte e, heykelin üstü, karşı düşman heykelin üstünde şey vardı. Van şey vardı. KAİ Rider'ı basacağımıza dolayı öyle bir havalı şey olur. Ama tek istemediğim bir şey var. O da ne diye soracak olursanız o da e, hani e, bir sürü madencili başlattığı, yok o değil, pardon pardon. E, o mu? O değildi. E, şey ise istemiyorum. altmış saniyede bir altını ödüllendirilir. E, gelmezse final maçında sevinirim. Aslında hatırlarsanız biz bunu bir kere yapmıştık. Sogyat ve KAİ Rider basmıştık zaten. Ama onda çok fazla adam bastığı için karşı tarafta. Ya biz de çok fazla çok fazla altına başladığı için e, iki tarafta KAİ Rider'la Stonegyard'da pek bir esprisi, pek bir anlamı kalmamıştı. Şimdi evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar adamların içinden geçemiyoruz abi. Tabi insanın da girdiğimiz için normalde girsek yani biliyorsunuz bunların içinden geçeriz gideriz. Ama bunlar zaten şu an bizi yenemez arkadaşlar. Neden yenemez? Çünkü abi yani sürekli kılıç üretiyoruz. Bir de ben kontrol ettiğim için bayağı usta oldum artık. Övmeyi sevmiyorum ama yani öyle. <clears throat> Bir de bayağı e, zaten görmüşsünüz arkadaşlar, seksen bin elmas biriktirdim. E, gerçi görmediniz de seksen bin elmas biriktirdim. E, bayağı e, yani yetmiş binlerde elmasımız vardı. E, gene bayağı kastım. E, çok harekat yapamadım. E, o yüzden. Ama yapacağım. Yapacağım. Vallahi yapacağım. Sen ve düşman arkasına abi altmış saniyede bir altın ödüllendirir şeyi şimdi gelse sevinirim. E, lav kostümlü de yapabiliriz ya. Vallahi lav kostümlü yapabiliriz. Şöyle şunu fullleyeceğim. E, mağazaya girelim, göstereyim arkadaşlar. Bakın seksen bin elmasım var ve ya ben bunu ne yapayım ya?
Vamp da yapabilirim. Vamp da oynayalım bu sefer. Farklılık olsun. Hadi bakayım. <coughs> Vamp da oynayalım abi. Vallahi Vamp da oynayacağım. Madenciye en son maçta tüm askerler Vamp kostümü giydiğiniz öyle de bildiğiniz Marokay oluruz yani. Hani Marokay bölümündeki düşmanın aynı tıpatıp aynısı oluruz. Ama sadece KAİ RİDER basacağım yani. Hani dev falan basmayacağım. Başka askerler basmayacağım. Bir kılıcı basacağım. Başka da bir şey yok zaten. Ee, öyle arkadaşlar, güzel bir video olacağını düşünüyorum. Yani turnuva modu bizim en az oynadığımız mod arkadaşlar bu arada, onu da söyleyeyim. O modu zaten bayağı oynadık. Hikaye modunda ya bir kere şey yaptık. Ona, o, onu bile fazla oynadık ama misyonlar zaten sürekli oynuyoruz. En çok oynadığımız kesin o yani. Ee, ama e, Allah bizimkiler savaşa girmiş bile abi. Savaşa girmiş. Ama turnuva modunda e, çok da eksik olmasın yani. Birkaç tane daha turnuva modu belki ilerleyen zamanlarda gelebilir. Bakalım yani şey yapabilirim. Mesela sırf turnuva, turnuva oynarız. Sırf kazanma oynarım ama o zaman da yani bir zevk kalmaz. Sırf kazanmaya zaten yani. Zaten amacımız kazanmak, bir de yanında böyle eğlence eklemek güzel oluyor yani son maçta. Ama altmış saniyede bir altın ödüllendirilir. Gelirse harbiden üzülürüm abi. Gelmesin. altmış saniyede bir altına gelin derse kötü oluyor yani. Çok yani sıkıntı oluyor. Çok güzel be. Çok güzel. Vallahi win. Tamam adamsın be. Vallahi adamsın. Tamam. Bu final maçına girmeden güzel oldu vallahi. Ay vallahi çekemezdim. Ee, o zaman şunları da arttıralım. Bir de sevdiğim o okçu, okçuyu sevdiğim için bunu arttıralım. Şimdi haydi bakayım. Haydi bakalım abi. Haydi bakalım. Bunun final maçta gelmesini istemiyorum. Çünkü KAİ Rider'ın işini zorlayacaktı abi. KAİ Rider'ın anlamı kalmayacaktı. Yani çok fazla adam geldiğinizde bir geldiğinde bildiğiniz üzere KAİ Rider telef oluyor. Yani bildiğiniz KAİ Rider'ın yaşama şansı kalmıyor gibi bir şey yani. Hop yavaş yavaş. Sana şuradan böyle bir koyayım ama tüm hasar heykele gitti. Ama burada büyücü güzel oyaladık yani, baksanıza. Bakın öldürdük de şimdi güzel. Şu maçı hemen hızlı bir şekilde alalım arkadaşlar. Boş verin abi, boş verin. Bak gene adam mı öldürdü? O valla şu kale okçularına vuramıyoruz ya. Onlar ya şükretsin yani, yoksa bittilerdi yani. Ama önceden şöyle bir he, tüyo verim arkadaşlar. Tüyo değil de şöyle bir easter egg verim. Bu Stick War Legacy'ye kostümler ilk geldi güncellemede arkadaşlar lav kostümü, hani biri lav kostümü askeri vurduğunda hasar kendisi de hasar yiyor. Önce de arkadaşlar kale okçuları lav kostümü bir düşmana vurduğunda kale okçuları da hasar yiyordu ve kale okçuları da ölüyordu arkadaşlar, onu da söyleyeyim. Ne geldi? İki takım da çok miktarda altınla başlar. Tamam, bu da olur. Bu da olur. Bu da olur. Çok madenciyle başlaması daha da eğlenceli olacak gibi geliyor. Bakalım. Şimdi biz gene ee, ne yapalım? Ha tamam, tamam şeyi unutmayalım. Unutmayalım abi. Ee, herkese vamp. Herkese benden vamp abi.
<clears throat> Çok güzel. Videonun sonunda da on bir tane sandık açacağız. Şimdi yükseltme puanlarını şunlara verebiliriz. Aynen aynen. Ee, okçuya verebil <clears throat> okçuya verebiliriz. Sonra ne bileyim. Deve ver. Heykel boyutuna ver. Tamam. Ve arkadaşlar evet, eğlenceli yana geldik. Hadi bakalım. Ne yapacaksın şimdi? Uzun zamandır eğlenmiyorum Stick War Legacy'de. Sürekli tabii elmas kasmaktan eğlenemiyoruz. Sürekli elmas kasmaktan bildiğiniz üzere e, şey de yapamıyorum. E, yani büyü de kullanamıyorum malum. Hadi bakalım. Insane. Bir de bu insane yani. Ama insane olmaz pek bir şey değiştirecek gibi görünmüyor. Yani adam zaten daha gelişemedi ya. Dev çağırsa da bir şey olmaz yani. Ben şöyle böyle e, dört tane kılıçlı basarım abi. O kılıçlılarla ben devi oyalarım. Öyle yaparım yani. Yani çalış da değil bu. Eğlence. Yoksa ben sırf Kai Rider'ı salarım. Öyle de geçmeye çalışabilirim. Ama sağ olun abi. Ama şuradan kılıçlıyı almak için abi. Şu devi öldürmeyeyim ama canını bayağı alayım abi. Aynen öyle. Öyle bir şey yapalım. Ama şu büyücüyü öldürsem mi? Öldüreyim abi, öldüreyim. Çok güzel. Şu devin de biraz canını yakayım abi. Ben şu devince biraz canını yakayım. Ee, bu Stick War Legacy videosunun gelme, gelmesinde e, Stick War Legacy sevenlere de sevindirdiğini düşünüyorum arkadaşlar. Ya çılgın zorlu ama kılıcı fullediğimizde bayağı vuruyoruz. Ne yapacağım çok merak ediyorum. Valla Kai Rider'ı hala seviyorum. Yani güncelleme geleli kaç ay oldu? on ay oldu. Bir yıl olacak hatta ama hala hayranım. Yani arkadaşlar siz de hayran mısınız bu kaos güncellemesinde de hala yorumlara yazabilirsiniz. Kaç zombi? altı zombi. Güzel. Ama şöyle bir şey yapacağız arkadaşlar. Ee, şurada alacağız. Bu dev çünkü can sıkmaya başladı. Allah belanı. Allah belanı. Kaç abi aradan. Abo! Ee, birazcık e, sıkıntıya soktular abi. Aynen öyle. <laughs> Gaza geldim, çok fazla mı bastım abi? Vallahi çok fazla bastım. Bittiniz oğlum siz. Ya kaçmayın abi. Hayır ya. Kaçma, hayır hayır, dal dalcan, hayır hayır. Kabul edemem. Hayır hayır, videonun dakikasından daha çok var, hayır. Dalman lazım. İns- eğlenmemiz lazım, böyle olmaz. Ha saldır oğlum. Saldırıyorlar herhalde. Adamsın. Saldırman lazım, bana ne? Ay saldırmıyor. Hay senin kafana tüküreyim ben. Birazcık şunları bir yoralım. Aha saldırıyorlar. Bu sefer, bu arada gerçekten saldırıyorlar bu sefer bu bu sefer. Bu sefer bu sefer konuşamadım. Şunu bir öldürelim, sonra can sıkıntısı başka bir şey kalmayacak. Hatta büyücüler de öldürürüz.
Ne kaldı? Dev ölmüyor mu abi? Abi yalnız okçu öyle bir vurdu ki. Okçu öyle bir vurdu ki. Ne yapıyor KAİ RİDER? KAİ RİDER kendi, kendi başının çaresine bakabiliyor ya. Ne yaptı? Kılıç öfkesi mi bastı? Oğlum boş boş şeyler niye basıyorsun ki? Ha, gene bastım. Abi yani harbiden sinir ettin oğlum sen beni. Sen beni sinir ettin lan. Oğlum bir devini öldüremedim ama sen ya. Abi uyuz oldum ben bu olaya ya. Ya dev ölmedi arkadaşlar. Dev ölmedi. Sevmedim abi. İstediğim gibi bir savaş çıkmadı. Hayır hayır. Ya yürüyün gidin Allah aşkına ya. Neyse maç aldık. Maçı alma alamamaktan korktun hadi ya. Abi KAİ RİDER öldü. Ben anlamadım ki şey abi. Ya KAİ RİDER da harbiden hiçbir işe yaramıyor abi. Seviyorum ama işe yaramıyor abi. En güçsüz KAİ RİDER ya. Karşımıza KAİ RİDER geçseler hayvan gibi ölmez abi. Bayağı adaletsizlik ya bayağı. KAİ RİDER öldü ya. Vallahi KAİ RİDER. Neyse arkadaşlar. Ama en azından bir Stick War Legacy videosu oldu yani. Bir eğlendik. Farklılık oldu. Ya şu dev var. Dev uyuz etti beni ya. Vallahi dev uyuz etti beni. Büyücüler de dev. Hepsini öldürseydi var ya efsane olacaktı da. Evet. Ama şöyle bir şey başarılarda arkadaşlar e, alınmış gösteriyor. Yani şöyle bir şey. Hayır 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 hayır. Orayı yanlış yere tıkladım. Başarılara girdiniz arkadaşlar. Yani girdiğimizde şöyle altlara geldiğinizde ha şurada <clears throat> arkadaşlar. Bakın mesela Doğubaz Zorluk'ta girmedik ama Doğubaz Zorluk'ta kazanmış e, gösteriyor. Zor'da kazanmış gösteriyor ama taşlar aslında e, luck gibi bir şey oldu. Yani sen biz buna bir de göstersek ne oldu, nasıl olmuş bu değer yani. Yani öyle. Neyse arkadaşlar e, şu sandıkları açalım ama. Ya olmadı ya. Vallahi olmadı. Ya güzel şeyler gelsin bari de ona sevineyim abi. Hani güzel şeyler gelsin. Şimdi ben bu videoyu bitirdim, tekrar harekatta elmas kasacağım, şey yapacağım. Yani bir ton uğraşacağım ben yani. Nereden baksanız en az on harekat yapacağım arkadaşlar. Hatta ben videonun dışında hesaplamıştım. on dört aynen on dört harekat, hatta e, on on dört harekat falan yapmam gerekiyor, evet. on dört, on beş veya on dört, on dört veya on beş harekat yapmam gerekiyor.
Yani arkadaşlar. İyi bir şey bekleyen de kabahat zaten yani. yüz sandık açtık, onda biraz daha zor bir şeyler çıktı. Derken güzel bir şey çıktı ama yani dedikten sonra çıkmasının bir anlamı yok. Şimdi e, ama kırbaç güzel oldu. Kırbaç çıktı, güzel oldu. E, bir tane daha alayım arkadaşlar. Tamam, seksen bir bin elmas. E güzel arkadaşlar. Tamam arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, o zaman doktorun bu konuda bu videomuz arkadaşlar KAİ Rider'la son e, turnuva maçına girdik ve çılgın zoktu arkadaşlar. KAİ Rider'la e, son maça başladık ve e, aslında güzel başladı ama sonu kötü bitti arkadaşlar. Ama gene güzel video oldu. Yani o dev ölseydi, büyücüler de ölseydi daha güzel olacaktı arkadaşlar. Bilmiyorum, bunu tekrar yapar mıyım bilmiyorum. Tekrardan KAİ Rider'la bir kere yapar mıyım bilmiyorum. Bakarız arkadaşlar. E, neyse arkadaşlar, tam doktorun bakın arkadaşlar. Video beğendiyseniz like, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz şimdi. Kendinize bakın. Bay bay.